Evet, geldik.
Ve kamp için hazır.
İnebilirsiniz. Kesinlikle hazırız. Bence kahvaltıyı dışarıda yaparız değil mi?
Bence de dışarı.
O zaman masayı da çıkarayım.
Dışarıda otururuz. Üçümüz birden.
Oh be, ne kadar sessiz güzel ha.
Evet. Oğlum sevmedin mi?
Burası bence diğer yerden daha çok seveceksin. Ama yalnız şunları artık indirmemiz lazım. Artık tente kullanımı mı kaldı? Tente mi kullanılır artık ya? Zabıta gelecek bak sonra ha.
Ya zabıtalar burada da gelirse ben zabıta olur.
Yok artık. <laughs>
Olay çıkarım. Gel anne.
Yok artık. Yok artık. Ha, tenteye ihtiyacımız yok artık. Güneş istiyoruz zaten. Güneş olsun bizim olsun.
Yapıyorum kahvaltımı.
Ama bunları eve indirelim ya. Karavanda gezdirmeyelim.
Ne o?
Şey, tentenin demirleri.
Eve mi? Kalsın karavanda ne yapacağız ev?
Ya eve dediğim sığınağı ya. Bak buradan benim masa sandalye çıkarmamı engelliyor.
Ha. Onu da arka plana koyamıyor muyuz?
Sonuçta
Şeyler, sandalye, masa önde kalır.
hmm, denerim. Çok uzun oldukları için sığar mı bilmiyorum. Denemem lazım.
Hı. Aa, bence çok güzel oldu. Onu ben kalsın.
Kapılar açık kalsın değil mi? Burada bak deniz şemsiyesi var. Kano var.
Ama ama hiç şey yapamadık ki, ne yapalım?
<laughs> Kano var ya, kano. Hiç kullanamadık kanoyu.
Ya kanoyu kullanamadık zaten. Kanoyu kullanamadık oluşum ama önümüzdeki yıl kullanacağız. Hadi inelim mi biz de?
Bunlar da kalsın, şuradan geçerler mi? Geçer. Zaten buradan kim gelir bilmiyorum da belki traktörle falan geçen biri olur. Onun dışında şu an okeyiz.
Tamam.
Burada biraz engebeli ha, düz değil.
E gel.
Ama olacak o kadar değil mi ya? Ormana geliyorsun, ormana. Arda'yım ben, Arda.
Evet, bana gelmeyi mi bekliyor?
Ne yapıyor?
Bana gelmeyi bekliyor. İyi ki geldik dedin mi şu an?
Evet.
<laughs> Ben de dedim.
Bu kış kamp yapılacaksa onlardan biri bu hafta sonu oluyor.
Evet, güzel bir zamandı, değerlendirdik. Şöyle iyi mi masanın yeri sence?
İyi yavrum iyi.
Şöyle sandalyelerimizde.
Orman manzaralı o.
Abi, ağaç izleyelim ya. Ev izlemekten sıkıldık.
Hı.
Azıcık ağaç izleyelim, ne olacak? Evet, ver sen onu bana.
Al bakayım. Anne de çok hızlı bir kahvaltı hazırlasın.
Gel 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 gel.
Güle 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 güle.
Gel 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 gel.
<laughs> Güle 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 güle.
Gel gel gel. Ee, gitti anne hadi.
Güle güle. Güle güle annem güle güle.
Ee, nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Evet.
Gel bak ya sen. Aha, aha bir şeyler yıkıldı oğlum.
Bir şeyler düştü yıkıldı.
Demirler düştü ya. Bak ya, seni ormana getirdik ya. Daha ne ister bir bebek ya? <laughs> Ormana gelmiş bir bebek daha ne ister? Hı? Hı? Bak. Kuş sesleri cıvıl cıvıl.
Tam bir bebeğe göre.
Tam bir bebeğe göre. <laughs> La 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 la.
O masayı da onları yerleştirmeden sil olur mu?
Ha, bunu önce söylesene. Ver o zaman biz.
Veriyordum da Alp ağladı, bir şey oldu. Ama burada ıslak mendil var.
Şimdi bunları yerleştirelim.
Neyin suyu damlıyor?
Domateslerden gelen su.
Ha.
Tepside de bayağı su var. Evet, dağıldı. Baksana. Ya biz bardakları nasıl unuttuk evde ya. Ses çıkarmadan kapadım. Sinek böcek girmesin ya. Ay iyi ki uyudu be. Ay. Ama hızlı olsak iyi ederiz galiba.
Tabii ki de. O beş dakikaya uyanacak.
Deme deme. Diğer yerden daha güzel değil mi? Gölün arasında.
Yani gölün orada çok insan var.
İnsan çok orada. Heh, ya orada insan gürültüsü var, müzik açan var.
Hani göl, gölü görmek güzel ama buranın sessizliği tabii daha güzel.
Baksana sessizliği, sakinliğine bayıldım ben.
Daha açıklık olsaydı böyle.
Ya açıklık olsa evet daha iyi olabilirdi ama sonuçta orman kampındasın.
Yani
Ormanın içindesin.
bu kokuyu çok özlemişim.
Evet. Oh, Pepsi bardağından çay. Gece ama soğuk olur burası, ben sana diyeyim.
Hı hı.
Ağaçların bir serinliği var.
Olur.
Ateş yakıyor muyuz gece?
Yakalım ya şöyle ağaçlardan uzak. Ay, buraya yakmışlar.
Orada yakmışlar ya.
Tut bunu.
Evet bakalım.
Tut bunu.
Ateşimizi yakalım. Haydi bakalım.
Bak. Ayakkabıdan ceviz çıkaracağım sana.
Ateşlerde yakalım.
Bak. Hmm. Gördün mü? Ayakkabının içinden ceviz çıktı. Gördün mü? Biraz düz otur. Aa, bu ama çok yani ağır. Bak. Bak. Bak şimdi. Bak. Aa! Gördün mü?
Başka şimdi. Bu muydu? Bura güzel.
Ateş ilgisini çeker galiba.
Çekmedi mi?
Daha yakmadım.
Yok yani şu an benim yaptıklarım çekmiyor mu?
Ya büyük hareketler yapar. <laughs> Oynaya oynaya falan.
Yapamıyorum.
O zaman çeker. Ne yapıyor anne?
Bana ne dirençliymiş bu ey.
Ya onlar ıslak gibi duruyor.
Nemliler bir de aynen. Çünkü yakın zamanda yağmur yağmış herhalde buraya. Nemliler ama içleri kuru. Baksana. Çıt çıt kokuyorlar.
Bak.
Yanacaklarını düşünüyorum o yüzden. Neyse. Şöyle bir yerden ben tutuşturmaya başlayayım artık.
Bizim o gazdan yok mu?
Gaz.
Hani bu döküyorsun da.
Hı hı. O zararlı.
Niye?
Kimyasal çünkü üstünde şu an yemek yapacağız ya. O yanarak uçuyor, yemeğe yapışıyormuş. Sonra da sıkıntı yani.
Kolay olsun diye başka bir şey dökelim.
Ne gibi mesela?
Rakı.
Ha?
Rakı dökelim.
Gerek var mı?
<laughs> Bence belki olabilir değil mi anne? Değil mi?
Evet. Karavanın içini kapasak mı, kapısının içine girmesin? Oy düştüm. <laughs>
Ne yapıyor ya? Düştü.
Baba düştü ya. Ateş yakarken düştü.
Gel. Bak bakalım ne bu? Ha, gördün mü ne kadar ilginç bir şey.
Baksana bu var yani.
Hmm. Wow.
Bu artık gider. Ay.
Ateşlere hükmeden adam.
Bizim yakamadığımız ateş mi var ya? Hangi gün kocan ateş yakamadı söyle.
Ay. Görenler sancak olimpiyat ateşi. <laughs> Ay yapraklar ne güzel olmuş. Yeni fark edebiliyorum he.
Günaydın. Bunlar çok güzel dökülüyorlar böyle.
Yeni fark ede. Şu tonu gerçekten çok seviyorum ama yeni böyle bakabiliyorum etrafa inan.
Acaba neden?
Neden?
Acaba neden? Çorap canavarı. <laughs>
Nerede çorabı? He.
Aa, çayım vardı benim değil mi? Çok olan muhtemelen benim değil mi?
Evet. Oge. Oge. Oh.
Hava kararıyor yavaştan.
Evet.
Sen tavukları sosladın mı?
Hayır, ne zaman yaptım?
Ne zaman yapacaksın?
Bilmiyorum. Bir Alp'le ilgileneyim de. Ayaklar üşümüş. Çok üşümüş. Senin başka çorabının olması lazım kalın. Bu değil. Bu mu? Hangisi daha uzun? Bu.
Maşa var mı?
Var çekmecede.
Tamam.
Ne buldum? Al bakalım.